Merhaba arkadaşlar. Bugün İngilizce kursumuzun sekizinci videosuyla karşınızdayız. Bugün yeni bir konu işlemeyeceğiz. Öncelikle önümüzdeki e, konuları, önümüzdeki dersleri anlatacağım. Kursumuzun en kritik noktasına gelmiş bulunmaktayız. Bundan sonra zamanları göreceğiz. Zamanlar e, nedir? Ben size kaba olarak dört zaman göstereceğim. Geniş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman ve geçmiş zaman. Bu zamanlarla rahatlıkla cümle kurmayı öğreneceğiz. Onun dışında yine İngilizce'de konuşmamızı zenginleştirecek birçok şey öğreteceğim ben size. Birçok bilgi vereceğim, paylaşacağım sizinle. Zamanlara geçmeden önce bugün istedim ki daha evvel gördüğümüz yedi ders notunun şöyle bir kaba taslak bir e, tekrarını yapalım. Bakalım bakalım neler öğrenmişiz, neler yapmışız bugüne kadar. Hatırladığınız kadarıyla birinci ders videomuzda ilk dersimiz alfabeydi. Alfabede İngiliz alfabesi daha önce de söylemiştim size yirmi altı harften oluşmakta. Bunu çok fazla kullanmıyoruz. Yani günlük hayatta bize çok fazla lazım olmuyor ama eğer birine bir adres verecek olursak ya da ismimizi karşı tarafa telefonda ya da sözlü olarak söyleyecek olursak ya da bir mail adresi, sosyal medya hesabınızı vermek istiyorsanız bunu kodlamanız gerekebilir. A, C, M, T. O zaman ya şeye ihtiyacımız olabilir. Ee, o zaman ancak e, bizim alfabeye ihtiyacımız olabilir. Alfabeyi sizinle yapmıştık. Ezberlemesi şart değil ama ezberleyebilirsiniz. Ezberlemesinde fayda var. Ee, onun dışında yine birinci derste biz ee, neyi görmüştük? Selamlaşmayı görmüştük. Ya basit biriyle karşılaştığımızda neler kullanırız? Ee, bir yabancı biriyle bir araya geldiğimizde genel anlamda neler kullanırız onu konuşmuştuk. Selamlaşma da bunlardan bir tanesi. Hitap şekili de, şekilleri de bunlardan bir tanesi. Selamlaşmaya gelecek olursak merhaba, merhaba, hello demek İngilizce'de hello. Birine hello dersiniz, merhaba. Eğer onunla belli bir samimiyetiniz varsa, belli bir e, dostluğunuz varsa hi, yani selam da Türkçe karşılığı hi da diyebilirsiniz.
Onun dışında e, eğer sabahsa biriyle karşılaştığınızda good morning, yani günaydın. Good morning. Good morning. Önceki derslerde de söylediğim gibi lütfen benimle birlikte tekrar edin. Ne kadar tekrar ederseniz, ne kadar yazarsanız o kadar rahat öğrenirsiniz. Bunu da size bir kez daha söyleyeyim. Eğer öğleden sonraysa birine Türkçe'de tünaydın diyoruz. İngilizce'de good afternoon. Good afternoon. Burada afternoon aslında bizim Türkçe'de karşılığı gibi öğleden sonra. After sonra, noon öğle. Öğleden sonra. Tünaydın denir. Tünaydın ne? Good afternoon. Good afternoon. Yani tünaydın. Artık sabah geçmiş oluyor. Eğer akşam ise good evening. Good evening. Evening akşam. Eğer gece ise good night. Good night. Night gece. Evet arkadaşlar. Night gece. Peki hoş geldiniz. Welcome. Welcome. Hoş geldiniz. Welcome. Peki gidiyorsa biri güle güle goodbye. Goodbye. Güle güle. Hoşça kalın. Goodbye. Görüşmek üzere ya da görüşürüz. See you. See you. Görüşürüz ya da görüşmek üzere. See you later. Later sonra demek. Sonra görüşürüz. See you later. Sonra görüşürüz. Affedersiniz. Şimdi arkadaşlar İngilizce öğrendiğinizde göreceksiniz ki İngilizlerin sıklıkla kullandığı bazı kelimeler var. Affedersiniz de bunlardan birisi. Affedersiniz, teşekkür ediyorum ve özür diliyorum. Bunlar aslında bizim dilimizde de e, kullanıldığı takdirde karşılığı olan e, çok güzel e, tabirler, çok güzel kelimeler. Onu da muhakkak ama muhakkak kullanın. Neymiş? Affedersiniz. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Affedersiniz. Pardon manasına da gelir. Bir yerden geçiyorsunuz, önünüzde birileri var. Excuse me dediğiniz zaman onlar size yol verecektir.
Teşekkür ederim. Thank you. Teşekkür ederim. Thank you. Teşekkürler. Thanks. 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 Teşekkür ederim. Teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum. Thank you very much. Thank you very much. Özür dilerim. Sorry. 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 Üzgünüm ya da özür dilerim demek. Bir de hitap şekilleri var. Eğer e, bir hanımefendiye sesleniyorsanız o bekarsa Miss, e, evliyse Missus Biz şöyle kısaca diyelim, tanımadığımız biri ise eğer, bayansa madam kullanabiliriz. Fransız kökenli bir kelimedir. Fakat İngilizce'de de kullanılıyor. Örneğin buyurun hanımefendi dediğiniz zaman yes please madam. Evet hanımefendi buyurun demek. Erkek ise de saygıyla, nezaketle sir yani beyefendi. Yes sir, buyurun beyefendi, buyurun bayım gibi kullanabilirsiniz. Burada e, dediğim gibi ben daha önceki videolarda da sıklıkla söyledim. Herkesin özellikle yapması gereken şey e, kelime hazinenizi mutlaka ama mutlaka e, geliştirin. Bu sizin ne kadar çok kelime hazineniz güçlüyse o kadar çok cümle kurabilirsiniz. Bunu asla kafanızdan çıkarmayın. İkinci ders videomuzun konusu ise rakamlardı. Yani ben size o zaman da demiştim, otuz bir kelimeyi öğrendiği zaman insan otuz bir kelimeden sonra bir milyara kadar, bir trilyona kadar sayabilir. Yani toplam otuz bir kelime öğrenmeniz gerekiyor bütün rakamları söylemeniz için. Hatta ben ona otuz bir değil otuz iki dedim. Çünkü sıfırı yazmamıştık. Arkadaşlar sıfır da bir rakam. Sıfır, zero. Zero. Zero diye yazılır. Ee, zero diye okunur. Zero, sıfır. bir, iki, üç, dört, bunu hemen hemen hepiniz biliyorsunuz. Bunu yeniden burada tekrarlamanın, bir kez daha anlatmanın bir manası yok. Dediğim gibi bunlar ezbere dayalı, birden trilyona kadar öğrenebilmeniz için sadece ve sadece otuz bir kelime öğrenmeniz yetiyor.
Üçüncü konumuz ise saatlerdi. Ee, hatırlarsanız bence çok kolay bir konuydu. Çok kolay bir konuydu. Biz bir derste saat sormayı ve saat söylemeyi öğrenmiştik. Saat kaç? What time is it? Eğer birine saat kaç sorusunu sormak istiyorsanız soracağınız soru What time is it? What time is it? Saat kaç? Eğer saati söylüyorsanız saat bir, iki, üç, dört neyse, ne olursa olsun it is, it is ile başlar. It dedik ki he, she ve it üçüncü tekil kişilerde, zamirlerde göreceğiz. İnsan dışındaki bütün varlıklar, saat, eşya, nesne, hayvan, bitki tamamının e, zamiridir. It. It is one o'clock. Saat bir. It is five o'clock. Saat beş. It is eleven o'clock. Saat on bir. Buçuk ise buçuk sadece geçe olarak buçuk söylenir. Buçuk var diye bir şey yok İngilizce'de. Sadece iki buçuk saat. It is half past two. It is half past two. Geçe olunca past, kala olunca to. Yani beş var, çeyrek var da to, ama on geçiyor, yirmi geçiyor, buçuk geçiyor da e, past oluyor. Yani geçmiş, geçme kelimesinden e, unutmayın. Saat çeyrek geçe söylenecek olursa it is quarter past. Quarter çeyrek. Quarter past çeyrek geçe. Çeyrek geçiyor. It is quarter past five. Saat beşi çeyrek geçiyor. It is quarter past one. Saat biri çeyrek geçiyor. It is quarter past twelve. Saat on ikiyi çeyrek geçiyor. Peki bir de rakamlar var. on geçiyor, yirmi geçiyor, altı geçiyor, beş geçiyor. It is five past ten. Saat onu beş geçiyor. It is twenty past one.
Biri yirmi geçiyor. It is ten past ten. Onu on geçiyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Siz ders notlarına baktığınız zaman video üçün ders notlarının altında bir linkimiz var. Orayı tıkladığınızda orada saat sormayı ve saat söylemeyi görebilirsiniz. Onu da muhakkak ama muhakkak örnekleri çoğaltarak yapınız. Bir de bunun geçesi var. Şey, geç, var. Varı vardı. Saat bire çeyrek var. It is quarter to one. Quarter to çeyrek var. It is quarter to five. beşe çeyrek var. It is quarter to ten. Ona çeyrek var. Peki beş var, on var, yirmi var. Saat ona yirmi var. It is twenty to ten. It is twenty to ten. bire beş var. It is five to one. bire beş var. It is ten to three. üçe on var. Arkadaşlar, saat konusu dediğim gibi gayet basit bir konuydu. Lütfen e, ara ara zamanınız olursa dönüp ders tekrarlarını yapınız. Dördüncü ders videomuzda ise soru kelimeleri vardı. Şimdi İngilizce'de zamanlara geldiğimizde am, is are'da gördünüz. Yardımcı fiiller başa geldiğinde to be fiilinde onların soru cümlesi olduğunu gördük. Bir de soru sözcükleri var. Kim, ne, niçin, nasıl, hangisi gibi soru sözcükleri var. Bu soru sözcükleri what, ne demek? Ne, what. Örneğin what is your name? Adın nedir? Where, where, nerede? Nerede? Where. Ne zaman? Ne zaman? When, when. Neden? Niçin? Niçin? Why, why. Niçin? Why. Nasıl? Nasıl? How, how. Nasıl? How. Kim? Bir insanı soruyoruz. Bu kim? Kim? Who? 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 Kim demek. Whose? Kimin? Tıpkı sıfatlarda olduğu gibi. Who? Kim? Whose? Arkasında Z varmış gibi okuyun. Whose? Kimin? Kimin?
Hangi ya da hangisi? Which, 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 hangisi ya da hangi. Kaç tane? Eğer sayılabiliyorsa how many. Ne kadar diye bir soru kelimesi var. Orada da sayılamadığı için ne kadar, yani how much, how much, ne kadar, ne kadar. Burada dediğim gibi şeker olabilir, su olabilir. Sayılamayan, miktarı bilinmeyen orada how much kullanıyoruz. Bir de uzaklık kelimesi uzak, far demek. Eğer how far dersek ne kadar uzak, ne kadar uzaklıkta. Far kelimesinin de karşılığı o. Son soru sözcü, sözcüğümüz ise how often, ne sıklıkla. Often sık demek. Evet arkadaşlar, dördüncü ders videomuzda soru kelimelerini gördük. Bunu da birkaç örnekle ders notlarında işledik. Lütfen dönüp arada bir bakın ve onları tekrarlayın. Unutmayın, yabancı dil için nankör diyorlar. Eğer siz kullanmadığınız zaman kısa zamanda unutabilirsiniz. Şimdi geldik. Bunun için özellikle tekrar edelim. Geldik şimdi beşinci ders videomuza. Beşinci ders videomuzda anlattığımız konu İngilizce'de günler, aylar, mevsimler, anlayacağınız zaman e, belirten kelimeler. Gün, gün day demek zaten. Day, day gün demek. Pazartesi Monday, Salı Tuesday, Çarşamba Wednesday, Perşembe Thursday, Cuma Friday, Cumartesi Saturday, Pazar Sunday. Unutmayın, hepsinin sonunda gün var. Hepsinin sonunda gün var. Peki aylar nasıldı? Ocak January, Ocak January, Şubat February, Mart March, March, Nisan April, April, April Nisan, Mayıs May, May, Haziran June, June, June Haziran, Temmuz July, Temmuz July, July, Ağustos August, August, Ağustos August, Eylül September, Eylül September, Ekim, October. October. Ekim, October. Kasım, November. Aralık, December. Bir de mevsimlerimiz vardı arkadaşlar. Mevsim season demek. Yani Türkçesi sezon da denilebiliyor. Mevsim season. Yaz summer. Yaz summer. Kış winter. Kış winter. İlkbahar spring. Spring. İlkbahar spring. Sonbahar autumn. Autumn sonbahar. Autumn da diyor. Autumn. Geldik altıncı ders videomuza. Orada çok önemli bir konuydu. Olmak ya da olmamak. Yani to be fiili. Burada ilk cümlelerimizi kurduk. Ben doktorum. I am doctor. Orada am, is, are yardımcı fiillerini kullandık. Ben doktor değilim. I am not doctor. Peki soru cümlesi olsaydı sadece am başa geliyor. Yardımcı fiiller am, is, are. Cümle hangisi varsa o başa geldiğinde soru cümlesi oluyor. Am I doctor? Ben doktor muyum? Bu da doktor muyum? Am I not doctor? Not olumsuzluk eki. Am I not? Ben değil miyim? Doctor. Yani ben doktor değil miyim? Peki he olsa ne olur? Kemal'den bahsedelim. Kemal mühendistir. He is engineer. He is engineer. Kemal mühendistir. He is not engineer. O mühendis değildir. Is he engineer? O mühendis mi? Dikkat ederseniz soru cümlesinde bu sefer is başa geldi. Is he ya da is Kemal engineer? Kemal mühendis mi? Soru cümlesi. Peki olumsuz olursa is he not engineer? O mühendis değil mi? Peki sen ile ilgili sen ya da siz. Bunların da yardımcı fiili are. Sen ya da siz. Sen zenginsin. You are rich. Sen zengin değilsin. Sadece oradan not takısını getirdik mi olumsuz oluyor. You are not rich. Sen zengin değilsin. Soru cümlesi yapmak için are'ı başa aldık. Are you rich? Sen zengin misin?
Peki olumsuz olursa are you not rich? Sen zengin değil misin? Onlar turisttir. They are tourist. Turist Türkçe'de de aynı. They are tourist. Onlar turist. Değil dersek they are not tourist. They are not tourist. Peki onlar turist mi? Soru cümlesi olması için are'ın başa gelmesi lazım. Are they tourist? Are they tourist? Onlar turist mi? Are they not tourist? Onlar turist değil mi? Biz öğrenciyiz. We are student. Bizim de yardımcı fiilimiz are. We'nin yardımcı fiili. We are not student. Are we student? Soru cümlesi. Are we not student? Olumsuz soru cümlesi. Evet arkadaşlar. Bu tekrarın sonuna geldik. Lütfen bunu dikkatlice dinleyin. Bundan sonraki dersimiz zamanlar olacak. Zamanları gördükten sonra cümle konu tekrarlarına ve cümle kurmaya geleceğiz. Bundan sonra işimiz daha kolay olacak. Yeter ki dikkatlice videoları dinleyin. Videoların altındaki ders notlarını defterinize işleyin. Ondan sonra dikkatle dinleyin. Takıldığınız yer olursa tekrar dinleyin. Anlamadığınız yerler olursa lütfen benimle iletişime geçin. Ben size her konuda yardımcı olurum. Dediğimiz gibi kursumuzun e, ücretsizdir kursumuz. Herkes faydalanabilir. Lütfen abone olun. Arkadaşlarınızı da tavsiye edin. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere efendim. İyi günler.